Evet arkadaşlar, yeniden kapatıp girdik. Havuzumuzu böyle kazdım, her şeyi yaptım. Bitirdim yani. Şimdi bloklarımızı dizeceğiz. Arkadaşlar şuradan, evet, heyecanlandım ya. Bakın eve bakın. Ev nerede? Heh. Evin tavanına örümcek nasıl çıktı ya? Çıkın bakayım. Ya. Ben içeriği elmaslarla dizim. Ben sizi öldüreceğim şimdi. Siz merak etmeyin. Arkadaşlar ben bunları bir öldüreyim. Siz gelirsiniz. Çıkın şuradan. Gelmişler evime ya. Ya bunlar hep böyle tırmanırsa oh. Oh. Ah, öldü. Ben evin içini tasarlayacağım azıcık. Arkadaşlar. Tasarlıyorum. Arkadaşlar evi yaptım şu an. Evin içi hazır. Bu ne ya? Arkadaşlar şöyle merdiven yapayım. Şuradan geliyoruz. Şöyle çıktık mı tamam. Zaten oldu merdivenimizde. Balkon nerede? Burası da balkonumuz işte. Yani teras diyelim. Burası terasımız. Yatak odayı şuradan giriş yapacağım yatak odaya. Şöyle yatak odamızı da yapıyoruz. Havuzu en son yapacağız. Arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Burası yatak odamız. Şuraya da balkon yapalım arkadaşlar. Bizim de balkonumuz olsun ya, ferah ferah. Odamızı, balkonu bu da odanın. Yatağımızı da alacağım. Yatağımız büyük olacak. Normal yataklar gibi değil. Evet. Arkadaşlar şöyle, yok ya, yanlışlıkla camı kırdım. Ekleyin. İşte şuraya tuzak kapısı yapacağım. Ve merdiven. Merdiveni de buraya dikeceğim. Arkadaşlar. Evet. Geldik.
Arkadaşlar ışık alalım. Şöyle. Işığımızı aldığımıza göre. Anam, burası balkon. Değil mi? Şuraya da bir tane. Buraya ışık, buraya da ışık. Aşağıya da yapacağım. Bir tane. Evet. Bu kadar. Havuza gidiyorum şimdi ben. Havuzu yapacağım. Uç, uçuş, uç. Hı. Evet, yapıyorum. Şu havuzu da yapalım da bitsin. Oo, da oralar mı var? Burayı da yapınca zaten zemin kalıyor. Zemini de yaparım. Sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar heyecanlandım lan. Son görünüşünü bekliyorum. Arkadaşlar şu an da hala yapıyorum. Kaç dakika oldu ya? 28 dakikadır video çekiyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar az önce videoyu kapatmıştım ya bir tane. Ben o birinci seriydi. Şimdi bu ikinci seri. O ev yapımıydı ve havuzun başlangıcıydı. Bir havuzu ne düştü lan buraya? Havuzun başlangıcıydı. Şimdi bu da havuzu yapıyoruz burada da. Arkadaşlar bu arada ben çok heyecanlandım. Siz de heyecanlandınız mı? Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Şimdi su alacağız ve su dökeceğiz. İlk çocuk havuzunu dökelim.
Çocuk havuzu zaten benim kadar. Aynı boydayım. Hı. Havuzumuzu tamamladık, evimizi tamamladık. Çitimizi de geçirelim şöyle. Arkadaşlar ev çok güzel olacak. En sonunda göstereceğim size evin nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar. Çitimizi çekiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar şöyle çektik mi? Gelelim. Buradan değil mi? Buradan da şöyle çekelim. En sonunda şaşıracaksınız. Nasıl bir ev oldu diye bu.
En sonunda çok kötü şaşıracaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar yapıyorum şu an. Arkadaşlar yaptım. Çok heyecanlandım ya. Hadi arkadaşlar, ben çok heyecanlandım. Siz de heyecanlandınız mı? Bitiyor çünkü çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok çok az kaldı. Çok çok az kaldı arkadaşlar. Bu ne, bu ne? Evet. Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve görüşürüz.